Oğlum Allah Allah.
<laughs> Selamünaleyküm abiler. Bir kapının içinde işte. Hüseyin abinin yanındayız. Şimdi biraz kesin.
Eyvah.
Ya eyvah ya eyvah. Hüseyin abinin yanındayız. 5 tane hazır hayvanını alıyoruz. Hüseyin abi şu dumanlı ne yapıyordu benekli?
Bu yeni başladı. Çatı boylarından alıyor işte.
Çatı boylarını alıyor. Dumanlı benekli erkek. Beyler şöyle atayım.
Bu da şey yavru yani. Ufak he.
Yavru çok çok sesli bir kuş maşallah. Beyaz
Beyaz he, beyaz biraz daha düşürüyor.
erkek.
En kötü de 4-5 takla.
Dayı şu sarı içeri gidiyor onu bir yap. Arkanda hemen arkanda.
Gitme çıkarma.
Evet.
Hah.
5 4 kaç tane yapıyor?
Vallahi seferini saymıyorum kardeşim. Atıyorum, içeri giriyorum, ineklerle uğraşıyorum ama yapıyor.
<laughs>
En kötü yani 20-25 sefer yapıyor yani.
Maşallah. Abi bir tane beyaz aldık. Bir tane kırçıl erkek aldık. Bunun durumu ne dayıcım?
Vallahi o kızdı şu an. Hani pek şey yapmıyor yani.
Kendini boşalttı diyorsun ha?
He, boşalttı yani.
Biraz yumuşatmış ya.
Yoksa bu normalde şeydi. Çok aşırı kızgın yani.
Abi kırçıl erkek. Arap erkek değil mi?
Arap dişi.
Dişi mi Arap? Arap dişi, beyaz erkek. Dumanlı erkek.
Dumanlı erkek, sarı dişi.
Sarı dişi.
İki tane dişi, üç tane erkek.
Abi dumanlı şey Arap ne yapıyor dişi Arap?
Abim bu bak en kötü 2,5-3 saat uçuyor.
En kötü 2,5-3 saat.
He. Sertten çıktı. Kuyruklarını aldım. Yalnız bir 25-30 çalışıyor yani.
25-30 tane giriyor abiler. Yavru Arap. Sarı güzel vallahi aslan. Yavru Arap. Abiler bunu da aldık. Bir de ne alıyor? Sarı perçemli dişi nereye gitti o dişi?
Sarı perçemli dişi. Anaç dişi.
İçeri girdi herhalde abi.
Kuşlar hep eke yalnız ha. Cücük değil bak.
Sen hiç konuşma.
Yok yok yok. Abi de şurada.
Sen hiç konuşma.
Bir tek sarı perçemli eke, gerisi eke değil.
Hepsi yavru.
He yavru.
Hayır sarı perçemli.
Lambayı yakın.
Sen hiç konuşma.
Niye ki?
Sen hiç konuşma. Adamları çağırıyorsun. Dayı bu yaptığını duydun mu sen?
Ne?
Sarıyı bir çıkart da sana ben mesele anlatacağım.
Şu şeyin arkasında
Sarıyı ben daha yeni çıkarttım.
Tut tut tut.
varmış yani.
Sonergile tut. Sonergile tut.
Akif bu tarafa tutuyor.
Işığı oraya.
Hah, o şey oraya tut abi de.
Evet ver bana.
Tam video çeksin.
Ah, sarı perçemi de antrenman isteyen bir kuş, doğru mu abi?
Ana çev.
Anaç antrenman istiyor. Dayı Akif Bey ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Yani arkadaşlarımızı davet ediyor, kuş seyrettiriyor, çok cahilli. Kulağıma geliyor. Sonra Akif de bir kuş oynuyor, git de seyret diye.
Heh.
Bizi çağırmıyor namussuz.
Kardeşim ayıp ediyorum.
Yapar.
Kümes sende, yarın tezgahında kuşlar.
Yapar.
Hangisi?
O kadar yapar Akif.
İzlettiğim kuş da dumanlı benekli perçemli erkekle gök perçemli de.
Adamlığını da konuşturdu şimdi.
Yarın Allah nasip ederse söz bir Allah bir.
Getiriyor musun söz mü la? Tamam kardeşim. Abi bunları aldık. Bilginiz olsun. Şöyle uzatmayalım fazla meseleyi. Kapını açtığın için teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Her zaman.
Abiler yayında paylaşacağız. Bunları da yarın yayına çıkacağız. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Kapat dayıcım.
Ya oğlum Akif.